Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Siz de beş dakikada evinizde olan malzemelerle kıyır kıyır nefis bir kurabiye yapmak ister misiniz? Kokusu evinizi kaplayacak Hindistan cevizi kurabiye tarifimize hadi hemen geçelim. Uygun bir kabın içerisine yüz yirmi beş gram tereyağını alalım. Margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine bir adet yumurta sarısı, üç yemek kaşığı tepeleme toz şeker, yarım paket kabartma tozu ve yarım çay bardağı Hindistan cevizi ekleyelim. Ve yoğurmaya başlayalım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone olduğunuz zaman bir sonraki videomdan da haberdar olmuş olursunuz. Bu şekilde yoğurarak yumuşak bir kıvam almasını sağlıyoruz. Tereyağı iyice eriyip malzemeleriyle bütünleştikten sonra üzerine ununu ilave ediyoruz. Yaklaşık bir su bardağından biraz fazla un yeterli olacaktır. Kulak memesi kıvamında oluncaya kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Eğer ununu biraz fazla koyarsanız bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ile hamuru kulak memesi kıvamına getirebilirsiniz. Hamurumuz bu şekilde hazır. Küçük erik büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle hafifçe bastırıyoruz. Yumurta beyazına batırdıktan sonra Hindistan cevizine batırıyoruz. Bu şekilde kurabiyelerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsimizin içerisine diziyoruz. üç beş dakika içerisinde kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Hepinizin evinde olan malzemelerle çok kısa sürede çok lezzetli bir kurabiye tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Eminim ki tadını da çok beğeneceksiniz. Kıyır kıyır, içinde hiçbir şekilde yumuşaklık, hamurumsu kıvam olmadan çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bütün hamur parçalarını koparıp önce yumurta akına, daha sonra da Hindistan cevizine batırarak şekil veriyoruz. Ve yüz seksen derece fırında fansız ayarda hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu an fırından çıkardım. Üstleri hafif pembeleşmiş, kızarmış. Evinizin içi Hindistan cevizi kokusuyla kaplanacak diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli. Altı üstü aynı ayarda pişiyor arkadaşlar. Çok kısa bir sürede kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Misafiriniz geleceği zaman hemen üç beş dakikada yaparak ikram edebilirsiniz. İçinde şöyle sizlere göstereyim. Hiçbir şekilde hamur kalma gibi bir özelliği yok. Kıyır kıyır bir kurabiye. Hemen servis tabağıma alıyorum. Ilıklaştıktan sonra servis edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.